Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım, sevgili değerli izleyici konuklarım. Yes yeni, yes yeni, yes yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli izleyici konuklar. Bugün sizlerle beraber bir konudan bahsetmek istiyorum. Önemli bir konu. dört bin saati artık aşmak istiyoruz. bin beş yüz yetmiş saat civarlarındayız şu anda. Ee, iki bin beş yüz saatlerden düştük buralara. bin üç yüzlü saatlere düştük ve şu anda bin beş yüz yetmiş iki saatlere tekrardan yükseldik ama ve lakin bu e, tek bizimle olacağı benzemiyor. E, sizlerin de destek vermeniz gerekiyor açısından bu videoyu çekiyorum. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, peki nasıl yardımcı olacaksınız? Olabildiğince e, tarayıcı sekmelerimizden e, videolarımızı özellikle ve özellikle Yes yeni birinci sezon, Yes yeni sezon iki ve Yes yeni sezon üç oynatma listelerimizi döngüye alıp e, sevgili değerli izleyenler bizlere saat lansmanında destek verebilirsiniz. E, bizler artık dört bin saati bir an evvel geçmek istiyoruz. Reklamlar aracılığıyla para kazanmak istiyoruz. Emeklerimizin karşılığını almak istiyoruz haliyle. O kadar emek veriyoruz. E, kalite için video montaj yapıyoruz. E, kalitemizi gün be gün arttırıyoruz. E, sizin için yapıyoruz bunların hepsini de. Para kazanmak için de yapmıyoruz ama e, diğer bir taraftan para kazanmayı da istiyor insanoğlu. E, gelir kazanmak istiyor bu işten. Ve haliyle sizlerin desteği bu noktada çok önemli. E, bugün bunlardan bahsetmek istedim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Onlar bizim için çok çok önemli diyorum sevgili değerli izleyenlerim. Evet. Hayırlı günler, esenlikler. Allah'a emanet olun, selametle kalın. Yes, yeni videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günler, esenlikler.